Bizim üretim alanlarımız Adana'nın, Çukurova'nın aslında tam kalbinde, merkezinde diyebilirim. Biz burada yaklaşık 13 farklı ürün yetiştiriyoruz. Hem tarla ürünleri hem de bahçe ürünleri olmak üzere. Sayacak olursam ürünlerimizi, tarla ürünlerimizden patates, soğan, yer fıstığı, pamuk, ayçiçeği, mısır ve diğer hububatların ekilişlerini yapıyoruz. Bahçe bitkilerinde ise nar, narenciye, zeytin üretimimiz bulunmakta. Şöyle aslında ben köyde büyümemin buna çok büyük bir artısı oldu diyebilirim. Ben çünkü tamamen toprakla iç içe, bitkilerle iç içe doğup büyüyen bir insandım. Ondan sonra da zaten bu bitkilere olan ilgim ve alakamı da esasında bu bir tür mesleğe evrildi diyebilirim. Çünkü üretim yapmak çok güzel ve Çukurova'nın bereketli topraklarında biz ne ekersek toprak bize karşılığını veriyor ve biz toprağa saygılı bir üretim yaparak, topraktan aldığımızı ona geri vererek bir üretim yapıyoruz. Bu da aslında bizim tarıma olan sevdamızı ve bağlılığımızı daha çok aslında teşvik ediyor diyebiliriz. Aslında kırsalda yaşayan birçok insanın her zaman düşüncesinde olup bir türlü cesaret edemediği birçok fazla katma değerli yatırımlar mevcut. Bunu ben kendi köyümde birçok kadından ve bu meslekle uğraşan çiftçilerimizden de alıyorum bu geri dönüşleri. Aslında kırsal kalkınma hibeleri ve TKDK hibelerimiz mevcut. Tarım Bakanlığı tarafından bunların yayımları da yapılmakta. Bunları aslında alarak bir nevi hem gönülden teşvik hem de maddi olarak teşvik edilmiş oluyoruz. Bunlar üretimin katma değerine kavuşmamız için bizlere bir teşvik oluyor esasında. Ben de bu hibelerle az önce de söylediğim gibi zeytinyağı sıkım tesisimizi biz bu şekilde yaptık ve köyümüzde çok güzel bir istihdam sağladık. Yaklaşık 15 köyden çalışanımızla birlikte biz o tesisi hem bölgemizdeki çiftçilerimize hizmet vermek hem de kaliteli ürün üretme anlayışımızla aslında hem köylüye istihdam sağlayıp hem de üretimimize devam ediyoruz. Türkiye tarımı ile alakalı çok büyük hayallerim var. Kesinlikle Türkiye tarımı, bizim bu bereketli topraklarımız, ülkemizin her bir cennet vatanını şahlandırıp üretimimizi daha kıymetli hale getirmek benim en büyük hayalim. Ben bu hayalle birlikte kendi çiftliğimde neler yapıyorum? Az önce söylediğim gibi zeytine katma değer katıyoruz. Ben bu ürünümü işleyip, pazarlayıp, yurt içi ve yurt dışı pazarlarına satışını gerçekleştirmek, kendi markamla ürettiğim bütün ürünleri sofradan direkt tüketiciye, tarladan direkt tüketiciye ulaştırmak istiyorum.